Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Köklü sayılarla devam edeceğiz. Daha önceki videolarımızda üslü mutlak anlatmıştık. Şimdi sırada köklüdeyiz. Birinci soru, birinci konumuzun başıyla bir başlayalım hemen. Ne diyor arkadaşlar burada? Diyor ki köklü ifadeler nedir ifadesinden başlıyoruz. N birinci birden büyük bir tam sayı olmak üzere x sayısının n. dereceden kökü denir diyor. Şimdi eğer n dediğimiz şey, yani kökün derecesi eğer tekse gerçek sayılarda tanımlıdır. Yani herhangi bir sıkıntı yoktur. Lakin eğer çift olursa diyor, kökün içerisinin büyük eşit sıfır olması gerektiğini bileceksin. Bu bir köklü ifade tanımıdır. Tabii biz kökleri böyle gösterirken buna biz gizli 2 burada olduğu için adını da özel olarak ne diyoruz buna? Kare kök diyorduk. Buradan 3. dereceden olunca, yani aslında biz buna da küp kök ismini veriyoruz. Bunlar özel isimdir bunlar için. Diğer ifadeler zaten kendiliğinden okunur. Mesela buna 4. dereceden kök diye okunur diyoruz. 4. dereceden kök. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, eğer kökün derecesi çiftse içerisinin büyük eşit sıfır olması lazım. Burada onu söylüyor. Bakın bunlar çift olduğu için birbirini götürür ve dışarıya mutlak çıkar. Şunlar tek olduğu zaman olduğu gibi çıkar. Tanım gereği bunlar gerekiyor diyor. Evet. Geçtim arkadaşlar. Bir soruyla başlayalım hızlı hızlı. Şöyle. İçerisi büyük eşit sıfır olmalı. Çünkü bunların gizli ikileri var. Fakat tek ifadeye bakılmaz arkadaşlar. Gerçek sayı belirttiğine göre dedi. O zaman tek kuvvete bakılmaz. Tek dereceye bakılmaz. Buradan hemen hızlıca x eksi 3 büyük eşit 0 dediğimde x büyük eşit 3 gelirken aynı zamanda 12 eksi 2x büyük eşit 0 dediğimde 12 büyük eşittir 2x. Yani 2'ye böldüğümde 6 büyük eşittir x. Evet, buradan arkadaşlar x ifademizi şöyle ortaya yazdığımızda x'imiz 6'dan küçük, 3'ten de büyük olduğunu görürsünüz. Dahiliyet olduğu için 3, 4, 5 ve 6 ifadesini alır. Toplamda 4 tane tam sayı değerimiz vardır diyoruz.
Sıradaki sorumuz yine kök dışına çıkarmayla alakalı. Arkadaşlar bakın burası 81 dediğimiz şey nedir arkadaşlar? 9'un karesidir burada. 9'un karesidir. Şu da arkadaşlar 5'in küpüdür. Şu da 2 üzeri 4 yazarsak daha iyi olur dereceye göre. 9'un karesi kök dışına çıkarmak için şöyle gösteri verelim. Şöyle 9'un karesi olur. Eksi şu da küp kök 5 üzeri 3 dedik. Arkadaşlar burada da 4. dereceden 2 üzeri 4 diyoruz. Hemen şu 4'ler gitti derece, küpler gitti ve şunlar gitti. Çift olduğu için bu mutlak 9 diye çıkar. Şurası tek olduğu için 5 diye çıkar. Mutlak yoktur. Çift olduğu zaman yine mutlak olarak çıkması gerekir. Sonuç olarak tabii ki 9 eksi 5 artı 2 diyoruz buna. 9, 11, 5'i gider. Cevabımız 6'dır deriz. Diğer sorumuz iki tane köklü ifadenin her ikisinde dereceler çift olduğu için içlerinin ayrı ayrı sıfır olması gerekir diyoruz. Ve 2x eksi y eksi 7 eşittir 0'dan 2x eksi y eşittir 7 diyoruz. Buradan yine aynı şekilde x artı y eksi 8 eşittir 0 dedik. Ve x artı y'mizi de buradan 8 bulduk. Arkadaşlar ikisini taraf tarafa işlem yapacağız. Yani 2x eksi y eşittir 7 ve x artı y eşittir 8 deyip şu y'ler birbirini götürünce 3x eşittir 15. 15'i de 3'e bölerseniz x eşittir 5 olarak bulunmuş olur. Evet kardeşim, şimdi şuna bakalım. Payda işleme yapıyorsunuz. Bakın söylüyoruz. Payda işleme dedikten sonra öğrenci kendisi bunları halledebiliyor. 4 kere 1 4, 5 daha 9. 9 bölü 4 diyoruz ve karekök içine alıyoruz. Yine aynı şekilde 25 ile 1'i çarptık. 25. 25'ten de 9'u çıkaracağız arkadaşlar. Direkt yazalım, uzatmaya gerek yok. Şuraya hemen şöyle 25'ten 9'u çıkardığımızda 16 bölü 25 yazarsak daha güzel olur. 9 bölü 4 dışarı çıkar. 3 bölü 2 artı 16 bölü 25 dışarı çıkacaktır. 4 bölü 5. Gerekli payda işlemeleri yaparsanız tabii ki gerekli payda işlemeleri yaparsanız 5 kere 3'ten 15 artı 2 kere 4'ten de 8 bölü 10 diyorsunuz arkadaşlar. Şunları çarpıp buradan 23 bölü 10 olarak bulunmuş olur.
Sıradaki sorumuza bakalım. Sıradaki sorumuz neymiş? Şuna bir bakalım. Evet arkadaşlar, dışarıya çıkarma olayı yine. Tabi bu dışarıya dereceler birbirini götürdüğünde mutlak x olarak çıkar. Yine aynı şekilde 4'ler de gitti. Mutlak y olarak çıkar. Aşağıdaki de arkadaşlar yine gidince dereceler dışarıya mutlak x eksi y olarak çıkar. Mutlak değer konusunda da anlatmıştık. İçeriği inceliyoruz. İçerisi negatif, içerisi pozitif. Yukarıda yazıyor zaten arkadaşlar şurada. Buradan da küçükten büyük çıkardığımız için içerisi negatif. Yani sonuç olarak burası eksi x artı y olurken aşağısı da yine eksi x artı y olduğundan buna 1 diyoruz sonucumuza. Sıradaki soru arkadaşlar. Yine dediğim gibi hepsi çift derecede olduğu için biz burada ne yapmamız lazım? Burada x eksi 3 ifadesinin büyük eşit 0 olduğunu söylememiz gerekiyor. Büyük eşit 0 diyoruz ve buradan x büyük eşit 3 geliyor. Yine aynı şekilde 6 eksi 2x büyük eşit 0 olmalıdır ki bizim tanımımız doğru olsun. Buradan 3 büyüktür x gelir. Şurada dahiliyetlerimiz de var tabii ki. Şimdi şunlara dikkat eder misiniz arkadaşlar? Böyle bir şey var mı? X sayımız hem 3'ten büyük hem 3'ten küçük olacak. Öyle bir sayı olmadığı için, ikisinde dahiliyet olduğu için x'imizi direkt 3 alıyoruz. 3'ü de şurada yerine yazdığınız zaman arkadaşlar hepsinde sonuç tabii ki şunların sıfırlandığını görüyorsunuz. Ve kök içinde 15 artı 1'den sonucumuz kök 16, yani cevabımız 4 olur. Evet güzel insanlar, devam edelim bakalım. Yine buradan ne diyoruz arkadaşlar? Derece ve kök gitti. Buradan mutlak değer dışına kök 5 eksi 4 olarak çıkar. Şöyle mutlakları belirtelim. Artı, şöyle mutlaklarımızı belirttik. Artı yine dereceler birbirini götürdü. Mutlak 2 eksi kök 5 olarak gelir. Ve eksi şurada tek kuvvet olduğu için bunlar gider ve mutlaksız bir şekilde ortaya çıkar. Arkadaşlar burada mutlak değerlerde içeriği inceleyeceğimiz için kök 5 mi büyük 4 mü büyük dediğimde şu 4'ü kök 16 olarak alırsanız yani 10'un büyük olduğunu görürsünüz. Küçükten büyük çıkacak. Yine 2'nin kök 4 olduğunu görürseniz yine küçükten büyük çıkacak. Yani içleri negatiftir. Önüne eksi alarak çıkacaktır. Eksi kök 5 artı 4 artı tekrardan önüne eksi alarak çıkacak. Dikkat edin, eksi 2 artı kök 5 diyoruz ve eksi 3. Şuradaki artı ile eksiyi çarptığınızda arkadaşlar eksi kök 5 artı 4 Eksi 2 ve artı kök 5 olarak gelir. Eksi 3 şu kök 5'ler birbirini götürür. 4'ten 2 çıkardık 2. 2'den de 3'ü çıkardığınız zaman eksi 1 olarak bulunur. Ama şurada artı ile eksi dedik. Önüne eksi alarak çıkardık çünkü sonuç doğrudur. Eksi 1 olarak bulunur gördüğünüz gibi. Şu artı sizi yanıltmasın. O artıda herhangi bir değişiklik yoktur. 4'ten 2'yi çıkardık. 2, 2'den 3 çıkardık. Eksi 1. Sıkıntı yok. Bir sonraki sorumuz yine şuraya güzelce bir yazalım. Görelim onu. Şöyle kök içinde. Şöyle yazalım arkadaşım. 28 eksi küp kök 20 diyoruz burada. Burası derece devam ediyor ve tekrardan artı kök içinde 49 diyoruz. Buraya kadar şöyle köklerimizi ne yaptık? Devam ettirdik. Yani iç içe kökler şeklinde böyle bir soru vermiş adam bize. Halledelim bakalım şunu da. 49 dışarıya çıkar arkadaşlar. Ok işaretini izlerseniz 49 neyin karesidir? 7'nin karesi dışarı 7 diye çıkar. Burada 20 var. 20 ile 7'yi bu sefer ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz. 27 diyorsunuz. Yani nedir 27? 3'ün küpüdür. 3'ün küpü de kök için dışına dereceli 3 olduğu için 3 diye çıkar. Tekrardan 28'den de 3'ü çıkardığınız zaman karekök içinde 25 olarak karşımıza gelir. Bu da arkadaşlar 5 olduğunu biliyorsunuz diyoruz. Yine kök dışına çıkarma sorusuymuş arkadaşlar. 225 ifadesini şöyle bir düzenleyelim. Aşağı doğru inelim arkadaşlar. 225 bölü 100 diyorum ve kök içinde yazıyorum. Artı 25 bölü 100 diyorum ve yine kök içinde bunu yazıyorum. Bölü tekrardan 4 bölü 100 deyip kök içinde bunu yazıyorum. Burada arkadaşlar 225 15'tir, dışarı çıkar 15'in karesi olarak, yani 15'in karesi yazılır, kareler gider, kare karekök götürür ayrı ayrı yazıldığında yüzde dışarıya 10 diye çıkar arkadaşlar. Artı yine 25 ifadesi 5 diye çıkar, bölü 10 deriz ve yine bölü arkadaşlar buradan 2 bölü 10 olarak bunun da sonucunu bulmuş oluruz. Şimdi tabii ki buradan sonrakilerde rasyonel sayılarla ilgili olduğu için de şöyle devamında 15 ile 5'i topluyoruz. 20 bölü 10 diyoruz ve bölü 2 bölü 10 dedik. Ters çevirip çarparsanız 20 bölü 10 çarpı 10 bölü 2 dersiniz. Ve buradan cevabımız yine 10 olarak bulunmuş olur 20 bölü 2'den.
Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz 49 dışarıya 7 diye çıkar arkadaşlar. 7'nin karesi 81 9 diye çıkar. 9'un karesi artı 110'dur. 144 de 12'nin karesidir dedik. Eksi 81 9'dur. 36 da 6'dır. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz üzere biraz sadeleştirmeler yapsanız hoş olur. Mesela 7 bölü 9'a karışmayız. Bunu 2'ye bölersiniz. Şöyle 5 yazarsınız. 2'ye bölersiniz 6 yazarsınız. Buradan da tekrar eksi 9 bölü 6 diye karışmayalım. Bunlar aynı olunca şöyle bir göreyim dedim. 7 bölü 9. 9'dan 5'i çıkardığımız zaman eksi 4 bölü 6 yapar arkadaşlar. Yine istersen sadeleştirerek yaparsın, istersen direkt. Ben şöyle bir sadeleştireyim görün. 7 bölü 9 eksi 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Arkadaşlar buradan sonrası da 3'e 9 olarak yazmanız gerekecektir. Ve sonucumuz 7 kere 3'ten 21 eksi 9 kere 2'den 18 bölü 9 kere 3'ten 27. 21'den 18 çıkardım 3 bölü 27. Sonucum 1 bölü 9 olarak sadeleştirince bulunmuş olur. Evet. Devam edelim bakalım. Sıradaki sorumuza bakacağız. Evet. Yine arkadaşlar bakın şurada şöyle bir düzenleme yapmak istiyorum. Dördüncü dereceden 3 tane 3 üzeri 3 var. Bölü. Aşağıda arkadaşlar toplanamayacağı için mecbur açacaksınız. Yani 3'ün karesi 9'dur, 4'ün karesi 16'dır deyip yolumuza devam edeceğiz burada. Şurası arkadaşlar 4. dereceden 3 üzeri 4 bölü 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 bölü. Burası kök 25. Buradan da gördüğün üzere dereceler birbirini götürür. 3 gelir. Bu da arkadaşlar 5 diye çıkar. Sonucumuz budur deyip geçiveriyoruz buradaki soruları da. Evet. Sıradaki sorumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi 16 eş parçadan oluşan şekildeki pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı ile bir kesir ifade ediliyor. 16 eş parçadan oluşuyormuş. O zaman 16 eş parçanın kaçı boyalı kardeş? 9'u boyalıymış. Şimdi bunun karekökünü alır mısın diyor. Aldım abi. 3 bölü 4. İşte diyor 9 bölü 16'nın şu 9 bölü 16'nın tekrardan 3 bölü 4 olabilmesi için sana zahmet diyor. Acaba şu 9'un oraya kaç tane daha boyalarsa bu böyle olur. Boyanırsa bu böyle olur diyor.
Evet, buradan da 4 ile genişletirsen 4 kere 3'ten 12, yani 12 bölü 16 gelir. Gördüğünüz gibi 16'lar aynı olduğu için şu arkadaşların ve şu arkadaşın ikisinin birbirine eşit olması lazım. Yani 9 artı x eşittir 12. Buradan da x eşittir 3 olarak bulunur. Bu kadar. Devam ediyorum arkadaşım. Devam ediyorum. Bir sonraki konu başlığımız neymiş? Baktık. Evet. Kökün sadeleştirilmesi ve genişletilmesi. Arkadaşlar işte şöyle bir şey var. Mesela adam diyor ki ben sana küp kök işte x üzeri 7 verdim diyor. Sonra diyor ki kardeş eğer bir zahmet yapabiliyorsan diyor şunu diyor 5 ile genişlet diyor, 5 ile. O zaman burayı da 5 ile genişleteceksin. Yani mesela ne olacak? 15'in dereceden x üzeri 35 olacak. Bu da aynı şekilde yine adam diyor ki ben bunu sana verdim diyelim. Şunu verdim sana diyelim. Bu sefer de sana zahmet diyecek. 5'e böler misin diyecek. 5'e ikisini birden böleceksin. Yine küp kök işte 35'i 5'e böldüm. X üzeri 7. Bir soru üzerinden anlatmak istedim. Şöyle bir örnek olsun. Evet arkadaşlar bakın burada çarpma yapabilmek için derecelerin aynı olması gerektiğini biliyorsunuz. Bunu söyledik. Yine aynı şekilde devam edelim. Burada dereceleri aynı değil diyorsun hocam. Evet, burada gizli 2 var arkadaşlar. 2, 4 ve 10 olduğu için biz bunları 20'de işleyeceğiz. Yani buraya 10 desem, buraya 5 desem, burayı da 2 ile çarpsam yine 10 ile 2'yi çarptığınız zaman 20 yapar. 20. dereceden şu 3 üzeri 10 olacak arkadaşlar. İçeriye de alacaksınız. Şurası yine 20. dereceden 6 üzeri 5 kere 2'den 10 yapar arkadaşlar. Çarpı burası da yine 10. dereceden 2 üzeri 10 yapar. Ve 20. dereceden 6 kere 3 18 çarpı 2'den 36 üzeri 10 yapar. Şunlar da sadeleşirse kök içinde 36'nın da galiba 6 olduğunu bilirsiniz diye düşündük ve devam ettik. Arkadaşlar bakın bunu normalde şu 2'yi 6 alarak yaparsanız çok güzel olur. Şöyle 2 üzeri n artı 2 bölü 2. Tabi bu da 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. Tabanları eşit olduğu için şu eşitlik var arada. Üstlerinde eşit olması lazım. Yani n artı 2 bölü 2'nin eşittir 3 olması gerekir. Ve gizli birden dolayı içler dışlar çarpımı yaparsanız buradan n artı 2 eşittir 6 gelir ve n eşittir 4 olarak bulunmuş olur. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde üslü biçimde yazalım biz bunları. 3 üzeri 1 bölü A'da sıkıntı yok. 27'nin şurasında gizli 2 var. 27'nin kendisi de 3 üzeri 3'tür. O zaman 3 üzeri 3 bölü 2 desem yeridir. Aynı şekilde yan taraftaki 2 üzeri 1 bölü B'ye de bakalım. Şöyle bu ortadan bölelim. 2 üzeri 1 bölü B. Bu da arkadaşlar eşittir 2 üzeri 1 bölü 3. Bakın arkadaşlar, tabanları aynı olduğu için üstleri de birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. 1 bölü A eşittir 3 bölü 2. Çarp kardeş, çarp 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 çarp, hiç durma. A eşittir 2 bölü 3. Arkadaşlar üstler eşit mi? He hocam eşit. He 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 hocam he he. O zaman 1 bölü B eşittir 1 bölü 3. İçini dışına çıkar. 3 eşittir B'de de bu işin içinden çık gitsin. Sonuç olarak hocam A çarpı B'yi sormuş, çarpar mısınız? Onu da ben yapayım. Onu da ben yapayım kardeş. 2 bölü 3 çarpı 3 diyeyim. Şunlar da gitsin. Cevabımız 2 olarak bulunsun. Onu da ben yapayım. Onu da ben yaparım. Sıkıntı yok. Sıradaki soruyu yine üstlüye çevirelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. 3 üzeri x eksi 1 bölü 2 eşittir 3 üzeri x artı 1 bölü 3. Arkadaşlar yani bunlar sürekli aynı soru tarzına benzediği için hızlı hızlı yapalım dedik. Tabi tabanlar yine aynı olduğu için üstleri eşitleyeceğim kardeş. X bölü 2 dedik. X eksi 1 bölü 2, x artı 1 bölü 3. Arkadaşlar yine içini dışına çıkaralım. Şöyle içini dışına çıkarırsak 3x eksi 3 eşittir 2x artı 2 olur ve 2x'i postala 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 he abi. Abi da böyle olur kardeş. Evet geçtim. Neye gelmiş? Ne bu ne anlatacak bize? Köklü sayıda toplama çıkarma anlatacak. Lan arkadaş toplayacaksın çıkaracaksın ya. Toplama çıkarma yapabilmek için derecelerin ve içlerinin bu şekilde aynı aynı benzemesi lazım. Dolayısıyla biz de ortak parantezi alarak bu soruyu bence çözeriz diye düşünüyorum. Bakın soruya bu. Kardeş 75 ne demektir? 25 çarpı 3 hocam hocam he he tamam. Bu da hocam 16 çarpı 3'tür he he tamam dedik. Bölü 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 bölü. Bu da 36 çarpı 3. Yahu he he tamam tamam. Çok bilmişlik yapıyorsun diyorum. Ve şurada 25'i dışarı atıyorum. 5'in kök 3'ü değil mi? Eksi 4'ün kök 3'ü bölü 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 bölü. Bu da 6 kök 3 eksi 2 zıkkımın 3'ü. Buradan arkadaşlar 5 taneden 4 tanesi gider. Vallahi kök 3 kalır. Aşağıda 6'dan 2 çıkar. Da.
A bunlar da. A bu da böyle yapılır. Tamam mı? Devam edelim. Devam edelim abi. Devam edelim. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Ne deyip durur bu? Bu 3 üzeri 3'tür diyorsun. Evet hocam biliyoruz. 3 üzeri 3'tür. Ne yapalım hocam? İsterseniz üstlüğe çevirin. İsterseniz hiç dokunmadan direkt şöyle bir dağıtın, ondan sonra görün. Bakın mesela şunu sileyim. Bakın şöyle sileyim. Yani birkaç yolu vardır elbet bunun. Mesela buna karışmıyorum. 3 kök 27 hocam. Evet tamam. Şu da artı 2 kök 3 hocam. Evet tamam. Şu da eksi kök 27. Eksiyi dağıttım, eksi kök 3. Hocam bakın. Hocam bakın. 3 tane kök 27'den bir tanesi giderse 2 tane kök 27 kalır. Tamam. Buradan da birer tanesini götürün de kurtulak hocam. Kök 3 kalsın. Bu da zaten hocam renk değiştir. Tamam kardeş. 9 çarpı 3 değil midir? Evet. 9'u da 3 diye şöyle dışarı yolla bakayım. O zaman 2 kere 3'ten 6 kök 3 artı kök 3. Bu da 7 kök 3 olarak bulunur. Kadar. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Köklü sayıda çarpma bölmeye geldik. Çarpma yapabilmek için ya da bölme yapabilmek için yapman gereken tek şey derecelerin aynı olması. Başka da bir şey yok. Başka bir şey istemiyoruz senden diyoruz ve devam ediyoruz. Bakın dereceleri aynı olduğu sürece çarpabilirsin ve dereceleri aynı olduğu sürece bölebilirsin. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz demiştik. Şöyle yapıyorduk arkadaşım. Şu arkadaşı ne yapacağız şimdi? 2 kök 2 diye çıkaracağım. Sonra şurada birazcık şöyle kalınlaştırayım dedim. Bölü arkadaşlar bölü. Şurası 9 çarpı 2'den 3 kök 2 yapar arkadaşlar. Artı şunu kök 2 ile genişletirseniz burası da kök 2 bölü 2 yapar. Arkadaşlar bakın 2 kök 2'ye karışmayın. Bölü. Aşağısında şuradan gizli 1 olduğundan 2 ile genişletin. Yani 6 kök 2 artı kök 2 hocam bölü 2. Devamını yapalım. Devamını yapalım. 2 kök 2 bölü arkadaşlar 7 kök 2 bölü 2. Ters çevirip çarparsak 2 kök 2 çarpı 2 bölü 7 kök 2 yapar arkadaşlar. Buradan da şöyle mavi kalemi alalım. Şunları silelim. Sonucumuzun 4 bölü 7 olduğunu bulmuş oluruz. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar.
Evet. Sıradaki sorumuza bakalım hemen. Şöyle sıradaki sorumuzu da açalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kök 50 25 çarpı 2'den, bakın yine söylüyorum, 25 çarpı 2'den 25 dışarı çıkar, 5 kök 2'dir. 18 9 çarpı 2'den dışarı çıkaracak, eksi 2 3 9 dışarıya 3 diye çıktı. Buradan da kök 2'mizi yazdık. Yine bu 4 çarpı 2'den arkadaşlar 2 kök 2 olarak çıkar. Kök 2 parantezini alıyorsun. Normali budur zaten. 5 eksi 6 artı 2 diyorsun. Buradan kök 2 parantezinde nedir? 5. Burada da 7. 7'den de 6 çıkardığın zaman ne gelir arkadaşım? 7'den de 6 çıkardığında 1 dersin ve sonucumuza kök 2 olduğunu söyleyebilirsin diyelim. Sıradaki sorumuza bir bakalım. Sıradaki sorumuz neymiş? Ona da bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar bakın. Sıradaki sorumuz diyoruz. Bir bakalım ona da. Neymiş arkadaşlar? Evet. 4,4 yani arkadaşlar 44 bölü 10'dur. Kök içinde yazarsın. Bunu da yine 99 bölü 10 yazarsın kök içinde. Bölü dedik kardeş, 11 yazdık ve biraz hızlanalım. Şunu da 44'ü 4 çarpı 11 yani 4 kök 11 bölü arkadaşlar kök 10 diyorum. Artı bu da 99 9 çarpı 11 olduğundan dışarıya çıkardığımda 9'u 3 kök 11 olarak çıkar. Şu 44 de arkadaşlar bakın bu da 4 çarpı 11'i dışarıya 2 diye çıkar. Onu da şöyle yazalım 2 diye. Buradan arkadaşlar 2 ile 3'ü topladınız. 5 kök 11 bölü kök 10'dur. Ve şu altındaki kök 11'i de şöyle ekleyelim arkadaşlar, unutmayalım. Kök 11'i de ekledik. Sonuç olarak 5 kök 11 bölü kök 10 çarpı 1 bölü kök 11 diyoruz. Şunlar da birbirini götürünce sonuç nedir? 5 bölü kök 10'dur. Kardeş bunun devamını eğer şıklara yazmışsa adam eşnekle çarpacak. Yani şuradaki kök 10'u da kök 10'la çarpacak. Ve diyecek ki ne? 5 kök 10 bölü 10'dur. Şunları da sadeleştir de diyecek. Kök 10 bölü 2 olarak şıklara yazabilir. Evet, ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eğer öyle yazmışsa sıkıntı yok diyeceğiz. O şekilde devam edeceğiz. Sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuza da bir bakalım ve Sorumuzu da çözelim arkadaşlar. Evet. Neymiş? Yine köklü çarpmalar demiş. Hemen şöyle kök içinde, aynı kök içinde arkadaşlar. 4 eksi kök 7 çarpı 4 artı kök 7. Arkadaşlar bakın. Biz bunun kısa yolunu tabi daha sonra anlatacağız yine ama şurada gördüğünüz gibi eşlenik diye bir şey vardı hatırlarsanız. Bunlar birbirinin eşleniğidir diyorduk hatırlarsanız. Yine hatırlatırız. Burada arkadaşlar negatif olanı alıyordunuz ve negatiflerin şu iki tane ifadesinin karelerini alıp birbirinden çıkarıyordunuz. Yani kök içinde 16 eksi 7 olur. Kök 7'nin karesi 7. Bu da arkadaşlar 9 yapar. Yani kök 9 da dışarıya 3 diye çıkar dersiniz. Evet arkadaşlar bu şekilde devam ettik ve bir sorumuz daha var galiba. Bunu da çözelim. Nedir arkadaşlar? Yerine yazın. Kök 3 artı 1 çarpı kök 3 artı 1 eksi 1 çarpı kök 3 artı 1 eksi 2. Buradan kök 3 artı 1, şurası kök 3 arkadaşlar. Burası da kök 3 eksi 1. Yine söylüyorum eşlenik bir şekilde şu arkadaşlar nedir? Eşlenik oldukları için de cevabı 3 eksi 1'den 2 gelir. Bir de kök 3'ümüz var. Yani 2 kök 3'tür bunun sonucu. Arkadaşlar köklü ifadelerin birini bitirdik. İkinci köklü ifadelerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah gönlünüze göre versin. Kolay gelsin diyorum.